Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. A yüz bir'de dokuz on beş Kasım tarihleri arasındaki indirimli ürünlerle karşınızdayız. bir kiloluk Nesquik tahıl gevreklerinde indirim var. yüz kırk dokuz lira elli kuruştan yetmiş beş liraya düşüyor ürünler. Bunu gösterdikten sonra Crunch'larda da indirim var arkadaşlar. yetmiş dokuz liradan kırk dokuz liraya düşüyor, bilginiz olsun. iki yüz gramlık kahve beyazlatıcılar seksen beş lira elli kuruştan elli dokuz liraya düşerken hemen sağ tarafında yüz gramlık Nescafe'ler ise yüz on dokuz lira elli kuruştan seksen iki lira elli kuruşa düşüyor. Bu ürünü de gösterdikten sonra çekirdeklerde de indirim varmış. Çerezya marka arkadaşlar dört yüz gramlık çekirdek çeşitleri elli sekiz liradan kırk beş liraya düşüyor. Çekirdekleri gösterelim. Çekirdeklerden sonra Nescafe'nin onlu kahve çeşitlerine geçeceğiz. Bu ürünlerde de altmış dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz liraya düşüyor. Nescafe'nin yüz gramlık kahvesinde de indirim varmış. doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya düşüyor. dokuz yüz gramlık Finger'larda arkadaşlar indirim var. yüz yedi liradan yetmiş dokuz liraya düşüyor ürünler. Çokça marka sekiz yüz otuz gramlık domates salçaları otuz sekiz liradan otuz dört liraya düşerken hemen sağ tarafında Çaykur'un beş yüz gramlık Rize turist çayları yüz on sekiz liradan doksan dokuz liraya düşüyor. Hemen şöyle alttan kaldığımız yerden devam edelim. Narsbiri'nin beş litrelik genel amaçlı temizlik sıvıları yüz otuz beş liradan doksan dokuz liraya düşerken Sensodyne'in bir artı bir diş fırçaları doksan dokuz lira doksan kuruştan altmış dokuz liraya düşerken yine Sensodyne marka arkadaşlar yetmiş beş milimlik diş macunları yüz on dört lira doksan kuruştan yetmiş dokuz liraya düşüyor. Bu sepeti bitirdikten sonra birkaç ürün daha var, hemen onları da gösterelim. Pınar'ın beş yüz gramlık arkadaşlar süzme peynirleri var. doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya düşüyor. Bundan sonra arkadaşlar on T L ve üzeri alışverişlerde indirimli ürünlere geçiyoruz. İlk ürünümüz Tat'ın ketçap ve mayonez ikilisi. Bu ürünler yüz altmış beş liradan yetmiş dokuz liraya düşerken ikinci bir arkadaşlar on T L ve üzeri alışverişlerdeki indirimli ürünümüz ise Torku'nun dört çarpı bir litrelik sütleri. Bunlar da yüz kırk dokuz liradan seksen beş liraya düşüyor. Sizlerin de bilgisi olsun. Daha fazla indirimli ürünlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Şimdiden herkese arkadaşlar tek tek teşekkür ediyorum.